Yıllar yılı hep söyleriz. Hep şu konuşuldu. Su akar, Türk bakar dediler. Ne yazık ki hep böyleydi. Ama diyorum ki artık böyle değil. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Şimdi su akar, Türk yapar diyoruz. Şimdi bu döneme girdik. Tabii buna müdahil olmak isteyenler olmadı mı? Oldu. Bunun da önünü kesmek isteyenler olmadı mı? Oldu. Bunun için birçok eylemler, bunun için birçok yargıya gidişler, gelişler oldu, oluyor ve olacak. Çünkü ilk insandan bu yana bunlar hep var. Aykırı tipler hep var. Burada da olacak. Onlara da sorarsanız onlar da güzellikler için bu işi yapıyorlar. Nasıl yapıyorlarsa. Şimdi artık biz böyle bir çağın içerisinde elektriksiz mi yaşayacağız? Bu enerji olmadan mı yaşayacağız? Karanlıkta mı yaşayacağız? Sanayi ve teknolojide enerjinin bir gerek olduğunu görmeyecek miyiz? Elimizde kol gücüyle manivelalar mı çalıştıracağız? Artık bunları konuşmak, bunları iddia etmek mümkün mü? Artık Allah'ın bize verdiği aklı bilgiyle buluşturmak suretiyle, bunu tecrübeye dönüştürmek suretiyle başarıdan başarıya koşmak insanın yaratılışının sırrıdır aslında. Bunu başarmaya mecburuz. İşte biz şu anda bunun adımlarını atıyoruz. Ve kısa bir süre sonra karşımıza bakacaksınız sınır aşan sular meselesi gelecek. Bu önümüze geldiği zaman o sorunun cevabını da bulmak durumundayız. Ve biz kaynağı burada olan bu sularımızı yeteri derecede eğer değerlendiremezsek gelecek kuşaklar bunun hesabını bizden sorar. Belki o zaman bizler yaşıyor olmayacağız. Ama yazıklar olsun dedelerimize. Bu topraklardan çıkan bu kaynakları değerlendirmediler diyecekler. Biz bunu yaşamak istemiyoruz. Onun için de tedbirlerimizi en güzel şekilde alıyoruz. Sularımızın boşa akmasına tahammül edemeyiz. Ben bir Karadeniz çocuğuyum. Rizeliyim. Ama on yıllarca kendimi bildiğim bileli bizim sularımız Karadeniz'e akar giderdi.
Şimdi oralarda da HES'ler yapılıyor ama HES'ler yapılırken oralarda bakıyorsunuz bazı gruplar durmadan yargıyı kovalıyor. Bir kovalamacıdır gidiyor. Halbuki girişimcilerimiz, insanlarımız dağları delerek dağların altında modern tesisler üretiyorlar. Tesisler yapıyorlar. Oralardan elektrik enerjisi üretiliyor. Tabii burada artısı eksisiyle her şey değerlendirildiğinde eğer artı ağır basıyorsa biz burada kararımızı artıdan yana vermek durumundayız. Kömürümüzün yer altında atıl şekilde durmasına, rüzgarımızın faydaya dönüşmeden esip gitmesine, güneşimizin enerjiye dönüşmeden doğup batmasına seyirci kalamayız. Bunun da adımlarını atmamız gerekiyor. Bunun için 140 milyar kilowatt saat olarak hesapladığımız değerlendirilebilir potansiyelimizi harekete geçirmek amacıyla bir enerji seferberliği başlattık. Nitekim geçtiğimiz 8 yılda enerji sektörümüzde 25 milyar